Şimdiki konumuz C B S'de mekansal sorgu. C B S'de mekansal sorgu dediğimiz zaman üç şey aklımıza gelecek. Sözel verilerden coğrafi verilere, coğrafi verilerden sözel verilere, sözel verilerden sözel verilere. Peki ne demek istiyoruz? Örneğin siz <coughs> tablonuzu oluşturdunuz. Buradan belli bir özelliğe ait seçimler gerçekleştirdiniz. Dediniz ki bana, işte mesela nedir? Mesela burada ne demişiz? United Kingdom. Birleşik Krallığı göster mesela dedik. O zaman ne olur? Sözel veriden coğrafi veriye gitmiş olur. Daha açık bir ifadeyle tablonuzu açtınız. Ee, ilgili coğrafi verinin tablosunu açtınız. Buradan istediğiniz alanları seçtiniz ve ne olur? Harita üzerinde görürsünüz. Sözel veriden coğrafi veriye gidebilirsiniz. Demek ki sorgu neymiş? Var olan bu veriler üzerinden <clears throat> sorgularımızı gerçekleştirmemiz. E bir diğeri, belli özellikler ifade ettik. Yine sözelden coğrafiye gidiyoruz bakın. İlkini anlatıyoruz. Örneğin diyoruz ki yedi buçuk şiddetinde bir deprem yeri olsun. İşte dokuzuncu ay olsun. Veyahut da işte dokuz ay boyunca sürsün ve otuz gün olsun. Ne oldu? Ok dediğimizde veya uygula dediğimizde hemen o istediğimiz sorguyu gerçekleştirecek bize. Bu da Q G I S'ten bir örnek. Sözel veriden yine coğrafi veriye. Bu benim kendi yaptığım bir çalışmaydı. <coughs> Mesela tekstil firmalarının tablosunu açtık. Buradan herhangi bir tane coğrafi veriyi seçtiğimiz zaman hemen bakın ekranda göründü. Sözelden coğrafiye ne yapmış oldu? Sorgu gerçekleştirmiş oldu. E bir diğeri günlük hayatımızda çok kullanıyoruz. Mobil uygulama olarak da indirebiliyoruz. Web C B S olarak da kullanabiliyoruz. Nedir? Parsel sorguyu açtım. İşte dedim ki Ağrı, Merkez, Fatih Mahallesi, dokuz yüz bir adı altıncı parsele getirdim bak. Sözelden coğrafiye geçiş yaptım. Bir başka bir örneğimiz neydi? İkinci adım sorgularda coğrafiden sözele geçiş. Sizin coğrafi veriniz var ama bunun sözel verisini öğrenmek istiyorsunuz. Geldiniz, üzerine tıkladınız. Hemen ne yaptı? Verilerini verdi. İşte ne dedi? İki nolu veri, alan verisidir. Yüksekliği sekiz kattır. Ve uzunluğu bu, alanı bu diye ne oldu? Verilerini vermiş oldu. Bir diğeri yine coğrafiden sözele yine bakıyoruz. Üç boyutlu bir model var elinizde. Ne yaptınız? Tıkladınız. İki nolu obje, sekiz katlı alan verisi, alanı, uzunluğu ne oldu? Önünüze çıkmış oldu.
E, coğrafiden sözele yine bir örnek e, Q G I S içerisinde. Verinizi açmışsınız. Buradan info'yu tıkladınız. İlgili nesneyi tıkladığınızda hemen kenarda onun özellikleri önünüze gelecek. Yani coğrafiden sözele. Bu sorgu. Var olanları sorguluyoruz. E, bir diğeri webcbs olarak kullandığımız, yine mobil uygulama olarak kullanmış olduğumuz parsel sorgu. Ne var? Herhangi bir yere arattırmıştık. dokuz yüz bir adı altı parseli önümüze geldi. Ama ben özelliklerini görmek istiyorum. Coğrafi veriden onun sözel verilerine bir daha gitmek istiyorum. Tıkladım. Ne oldu? Ağrı Merkez, Fatih Mahallesi, dokuz bir ada, altı parsel, top, tapu alanı bu, arsaymış, Aşkale yolu üzerindeymiş. Bunun gibi ne oldu? Verilerine ulaşmış oldu. E bir de sözelden sözele ulaşmak. Önümde büyük bir tablo var. C B S içerisinde büyük bir table'ım var, tablom var. Ben diyorum ki bana işte şunları bul. Yani bir arama yaptırıyorum bunun içerisinde. Bir diğer konumuz mekansal analiz. Onda